Hele bir de bak.
Yok.
Hele hele ya. Şimdi.
Yok.
Uy, ulan bozduk mu acaba? Şimdi.
Yok.
Aha. Şimdi.
Yok.
Ulan bu hep kırıldı. Ne kadar malıdır nedir? Şimdi.
Yok.
Hele hele ya. Şimdi.
Yok.
Şimdi.
Geldi.
Uy. Yürü oğlum be. Şimdi.
Gitti.
Aha, şimdi.
Geldi.
Uy. Uy. Ne yapacağım şimdi? Kırdım. Ya ne ha? Gitti gitti.
Abi bu ne ya? Bizim arabalarda neden böyle bir şey yok? Sana orada yazılar mazılar yazıyor.
Arkadaşlar, biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik. Benzer başarılarımız da yok.
Mekanın sahibi biziz.
Yeah, I'm getting job. Yeah.